Burcu Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, çok sağ olun.
Neredeyiz? Hayırlı olsun diyelim. Ayağınızın tozuyla herhalde setten geldiniz.
Evet, setten geldim buraya. Çok teşekkür ederim. Böyle bu hafta biraz az çalıştım ama set başladı. Bayağı da özlemişim çalışmayı.
Şimdi yaz sezonunda röportaj yaptığımızda tatilden gelmiştiniz ve tekrar tatile gideceğim demiştiniz.
Gittim ama Bali'ye gidemedim. <laughs> Ama tatile gittim yani.
Şöyle <laughs> çalıştığınız zaman da böyle hani çok yorgunum, tatile gitmek istiyorum diye. Şimdi fazla tatil yapınca işi mi özledim?
Çok yorgun değildim aslında. Şöyle yani bu insan psikolojisidir, yapacak bir şey yok. Çok yorgun değildim. Sadece Bali tatilim çok güzel geçmişti. Bir kez daha gitmek istiyorum demiştim.
Peki. Sette de başladınız. Nasıl gidiyor çekimler?
Hı. Yani çok güzel gidiyor.
Yani
Yani eğlenceli bir iş.
Murat Boz'la çalışmak peki nasıl, zor mudur?
Hiç zor değil.
Uyumlu mu?
Çok çok uyumlu, çok tatlı, çok narin, naif bir insan. Onunla çalışmaya başlamadan önce de zaten hevesliydim, heyecanlıydım. Çalıştığım için de çok mutluyum. Çok güzel sahneler var yani. Senaryo çok farklı. Çok güzel bir senaryo.
bazı sahneler çok daha ön plana çıkıyor. Sizin buna bakış açınız nedir?
Sevişme sahneleri.
Sevişme sahneleri. Öpüşme sahneleri, sevişme sahneleri böyle daha çok böyle çok ön plana çıkıyor.
Bence bunu çok ön plana çıkmasının sebebi bence hayatın olağan şeylerini olağan dışıymış gibi göstermekten kaynaklanan bir şey olabilir.
Sizin bakış açınız?
Yani bunu bir soru olarak 10 kişiye sorarsanız 10 kişi de hakkında bir yorum yaparsa olağan dışıymış gibi gözükür. Ama bu bence üstüne konuşulacak veya soru sorulacak bir şey değil yani. Hani sen şey diye soruyor musun? Neden bu dizilerde 10 kişiden 9'u silah çekiyor diye sormuyorsunuz. Böyle bir soru soruyorsunuz. O da sanki olağan dışıymış gibi oluyor.